Kapadokya'da gün doğumu izlemek için şöyle kamplı hanımlarla e, bir tur yapmayı planlıyoruz.
Yarım gece yarım gündüzdür. Doğru.
Panorama Tepesi'ne geldik. Çok güzel ya. Yani günün otağımızı kurduk. Karnım ay sabah başlıyor. Hadi bakalım. Ee, evet, akşam güneşi oldu. Millet arkada şöyle alışveriş. Allah Allah, Allah Allah.
Böyle.
Evet, batarken ufukta akşam güneşi derken hakikaten de battı. Yemeğe de işte böyle başladık. Ee, bir konser gibi bir şey varmış arkadaşlar. Ziya abi dedi ki illa bir gidelim. Evet, Göreme sokakları böyle bir türlü park edemiyorlardı. Evet, Ziya abi geri geri gidiyor. Sanki Aşıklar Tepesi'nden Göreme manzarası da. Aşıklar Tepesi'nin en uç kısmında yaşayabilmek için.
O düşecek.
O geliyor. Gel oğlum.